Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok fazla duymadığınız bir şirket incelemesi yapacağız. Aslında bir holding incelemesi yapacağız. Verusa Holding ile ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan burada yer alan bilgi, yatırım ve yorumlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tamamen benim kendi şahsi düşüncelerimdir. Sizler de yatırım kararı almadan önce mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Verusa Holding'in internet sitesine giriyoruz. Bakın öyle bir holding ki çok fazla ismini duyup bilmiyorsunuz ama yenilenebilir enerji, madencilik, kimya, çelik ürünleri, teknoloji ve yazılım, girişim sermayesi gibi sektörlerde faaliyet gösteren bir şirket. Baktığımızda grup şirketlerinde Verusa Türk, Pamukova Elektrik, Pamel, Ata Enerji, Standart Boksit İşletmeleri, Kore Angea, Vektora, Aldem Çelik, Acı Selsan, Selüloz Sanayi. Bu Açsel koduyla Borsa İstanbul'da da var. Pamel'de var zaten genel anlamda. Galata Altın İşletmecileri, Live, Probel, Zero One, Kahve Diyarı olarak şirketler karşımıza çıkıyor. Daha sürdürülebilir bir dünya için çıktıkları yolculukla ilgili bir paragraf vermişler. Yenilenebilir enerji başta olmak üzere kaynaklarımızı girişim sermayesi yatırımlarından bilişim teknolojilerine, madencilikten selüloz ve çelik yapı üretimine farklı sektörlerde yönlendiriyoruz. Faaliyet gösterdiğimiz alanlardaki yenilikleri ve gelişmeleri yakından takip ediyor, değişen piyasa koşullarına uyum sağlarken geleceğe katma değer yaratacak her türlü fikir ve projeyi destekliyoruz demişler. Şimdi bu kapsamda baktığımızda insan odaklı çalışmayı öngördüğünü artık Verusa Holding ve diğer holdingler gibi hepsinin biliyoruz. Holdingler güçlü şirketler arkadaşlar. Verusa Holding de aslında bunlardan bir tanesi. Tabii ki diğer holdinglerle kıyaslama yapmıyoruz şu anda ama kendi içinde baktığımızda Verusa Holding'in 2006 yılında kurulduğunu ve güçlü büyümeyle, potansiyelle, sektörel ve şirketlere yaptığı yatırımlarla verimlilik ve karlılık artışına odaklanarak ekonomiye, istihdama ve paydaşlara katma değer ürettiğini biliyoruz. Mevcut olarak stratejik yatırımlarını yenilenebilir enerji, madencilik, kimya, çelik ürünleri, teknoloji ve yazılım, girişim sermayesi ve gıda sektörlerinde göstermekte. Peki baktığımızda Verusa Holding'e bağlı olan şirketler nerelere bir böyle ulaşabiliyor ona baktığımızda Türkiye genelinde faaliyetlerini sürdürmekte, ürünlerini ve projelerini Avrupa, Orta Doğu, Asya, Afrika, Kuzey ve Güney Amerika'da da pazarlamakta. Tüm faaliyetlerinde Verusa Holding insan, toplum ve çevre duyarlılığını, etik ve kurumsal değerlere mutlak bağlılığı odak noktasına alarak yenilikçi atılımlarla sektörde güçlü konumunu daha ileriye taşımaya hedefleyen şirketlerden bir tanesi.
Şimdi baktığımızda Verusa Holding'in aslında şirketindeki hisselerin 3 tanesinin halka açık olduğunu görebiliyoruz ve biliyoruz. Buradan tarihçesini inceleyebilirsiniz. Hani genel anlamda 2006'dan bu yana neler olduğunu tek tek ben videoyu uzatmak istemiyorum. Buradan Verusa Holding'in mesajına, ayrıca altından yönetim kurulu üyelerine bakabilirsiniz. Mustafa Ünal, Reha Çırak, Ömer Özbay CEO olarak karşımıza çıkıyor. Tüm bu CEO'nun ve yöneticilerin de zaten burada bilgilerini tek tek inceleyebilirsiniz. Şimdi geldiğimizde yüzeysel olarak geçtik ama faaliyet alanlarını bakın buralarda da tek tek inceleyebiliyorsunuz. Yenilenebilir enerjide Verusa Holding enerji yatırımları kapsamında hidroelektrik ve güneş santralleriyle üretim yaptığını, Pamukova Elektrik AŞ, Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim AŞ ve Sun Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ şirketleriyle 3 farklı şirkette oluştuğunu görebiliyoruz. Bunun haricinde Türkiye'de toplam 18.454 megawatt kurulu gücünün %100'ü yenilenebilir enerjiden oluşan, ikisi ise hidroelektrik, 4'ü güneş enerji santraline sahip üretim portföyü ile sürdürülebilir kalkınma hedefi sağladığını biliyoruz. Genel anlamda buradaki toplam kurulu gücünü de gördünüz. Madencilik tarafına baktığımızda burada aslında Verusa Holding'in baktığımızda Boksit İşletmeleri AŞ var. Burada kendi bünyesinde. Burada ne yapıyor? Boksit üretimini yeni atılımlara odaklıyor. Bünyesinde 22 adet boksit maden sahası, 1 adet demir ve 2 adet bakır sahası olmak üzere 25 adet maden sahası bulunuyor. Ve aynı zamanda Verusa Holding Galata Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'ne de sahip olduğu için 20 yeni maden sahasında da geleceğe yön vererek altın madeni arama çalışmalarını sürdürüyor. Tamam, bunu da unutmuyorsunuz. Kimya tarafına geçtiğimizde Türkiye'nin kimya sektöründe önemli bir parçası olan CMC kısaltılmasıyla yani karboksimetil selüloz üretiminin gücü yani öncü şirketlerinden Acıselsan, Açsel koduyla da borsada var. Acıselsan ile tedarik zincirleri müşteri deneyimine kadar hizmet veriyor. Yüksek teknolojide kullanıyor Açsel koduyla. Acıselsan'ın da videosu zaten bizim sayfamızda mevcut. Acıselsan'ı da inceleyebilirsiniz. Çelik ürünlerinde 1984 yılından bugüne aslında baktığımızda paslanmaz çelik ve çelikle ilgili faaliyetlerde global standartlarda üretim yaptığını ve Aldem Çelik ile yurt dışı pazarında önemli projelere imza attığını, entegre yönetim sistemleri ve ürünlerinde kullanıldığı çevreci teknolojilerde ise daha düzgün, daha iyi, daha güzel bir dünya bırakmak için sorumluluklarını yerine getirmeye gayret ettiğini biliyoruz. Ve Aldem Çelik ile üretiminin yaklaşık %70'ini ihracat ettiğini biliyoruz.
Türk-Fransız Ticaret Derneği tarafından Üretim Oscar'ı ile de Aldem Çelik'in ödül kazandığını ve genel anlamda ödüllendirildiğini faaliyetleri konusunda artık bunları da öğrenmiş olduk. Teknoloji ve yazılım tarafına değinecek olursak, teknoloji ve yazılım tarafında dijital dönüşüm vizyonunun farkına vararak Verusa Türk GSYO işbirliği ile iştirak ettikleri teknoloji şirketlerine kurumsallaşma ve sürdürülebilir büyümeye hizmet ettiklerini görebiliyoruz. Burada 4 farklı şirket, hatta 5 farklı şirket var. Vectora, Kor Angera, Golive Yazılım Hizmetleri, Probel Yazılım ve Bilişim Sistemleri, Zion, Intrakek Yazılım AŞ, yani 5 tane yazılım şirketi olduğunu da görebiliyoruz. Girişim sermayesine baktığımızda burada Verusa Türk karşımıza çıkıyor. Girişim sermayesi olarak bununla ilgili de bilgiler zaten verilmiş. Gıda tarafına bakalım. Kahve Diyarı kendi üretim tesisinde yürüttüğü Ar-Ge çalışmaları ile franchising'lara da özel nitelikli ürünler geliştirerek markasına farkındalık kazandırıyormuş. Yani Kahve Diyarı da Verusa Holding'e ait diyebiliyoruz. Tamam. Genel anlamdaki artık şirket bilgilerini, her şeyini biliyorsunuz. Şimdi gelelim Verusa'nın hemen burada Fintables tarafındaki verilerine. Bakın, çok fazla duyulmasa da aslında fiyat olarak baktığında çoğu holdinglerden yüksek fiyatta seyrettiğini görebiliyorsun. Hani burada fiyatı görüp aa Verusa Holding 233 liralarda mı işlem görüyor diye şaşırma. Çünkü Verusa Holding baktığımızda geçtiğimiz yılın bu aylarında 76 milyon kar açıklarken şu anda 279 milyonluk bir kar açıklamış. 1.8 milyar öz kaynağı var. Finansal borçları yok denen, yani çok iyi yönetilen bir şirket. Duran ve dönen varlıkları da keza öz kaynakları kadar iyi. Satışlarımız %31 artmış. Brüt karımızda %41 bir zarar var. Esas faaliyet karımız geçtiğimiz yıla göre %83. Net dönem karımız ise %78 artmış. Baktığımızda evet, ben de katılıyorum. Çeyreklik satışları, çeyreklik FAVÖK ya da çeyreklik net karı düzenli olarak koordineli bir şekilde yükselmiyor. Bu da çok farklı sektörde hizmet verip hani genel anlamda biraz kırılgan olmasından kaynaklanıyor. Ama şu anki durum gayet güzel bir şekilde ve yükselişini devam ettireceğini bizlere gösteriyor. Invesco Holding'i görüyoruz sermayedeki payda ve diğer tarafında 15 milyonluk bir lotla halka açıklıkta %21'lik halka açıklıkta Borsa İstanbul'da işlem gördüğünü görebiliyoruz. Sermaye arttırım ve temettü tarafına baktığımızda aslında bir temettü dağıtım kararı alınmış. Toplamda 3,5 milyon lirayı temettü dağıtım olarak verecekler. Evet, küçük bir dağıtım oranı, %1'lik bir dağıtım oranı ama genel anlamda yine hani ufak bir şey de olsa temettü tarafını düşünmesi güzel diyebiliyoruz.
Rakip analizlerine bakacaksak dedik ki holding sektöründe faaliyet gösteriyor şirketimiz. Çünkü bir holding. Burada aslında baktığımızda hemen aşağıya doğru inerek Verusa Holding'in işlem koduyla bulmaya çalışıyorum. Verus'un bir FK'sına, PDD'sine hepsini bir inceleyelim. Baktığımızda 22.83 FK, 8.80 PDD ve 595 FAVÖK'te fiyatlanıyor ve genel anlamda holding sektörlerine kıyasla pahalı olduğunu söyleyebiliyoruz. Hani biraz daha tahtacı odaklı yükselişini devam ettirecek gibi duruyor. Bu yüksek rasyoların ve bu yüksek rakamların bir an önce zamanla birlikte düzelmesini umuyoruz. Şimdi geldik Verusa Holding'in bir de şuradan hemen sizlere takas tarafını açalım. Takas tarafında kimler elinde Verus tutuyor? Teknik tarafına geçmeden önce bir de ona bakalım. Şimdi Verusa Holding'i açtığımızda hemen şöyle geliyorum. Verusa Holding'e bir bakalım. City'yi görüyoruz yabancı payında %37'lik payla. Garantiyi görüyoruz %25'lik payla. Ünlü, Ak ve Teb'i görüyoruz. Diğer tarafında gayet küçük oranla %11.54'lük bir payla diğer tarafındaki yatırımcıları da görebiliyoruz. Yani tüm bu rasyolara baktığımızda aslında ne diyor bize? Dedik ki bir tahtacı faktörü var. Çünkü normal şartlarda FK ifadesi şişik bir şirket olarak karşımıza çıksak da genel anlamda birilerinin yürüttüğünü bariz bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi Verusa Holding baktığımızda daha öncesinde şurada net bir şekilde bayrağı vardı. Ve bu bayrağı yukarıya yönlü bize vereceği hedef şuralarda 221 lira seviyeleriydi. Ve bu hedefimiz net bir şekilde çalışmış ve artık yukarı yönlü potansiyeli Verusa Holding'de devam etmiş. Genel anlamda kamayı da yukarıya kırdığını görüyoruz. Ve aslında baktığımızda bu kamanın üst kanal direncinin net bir şekilde çok iyi bir şekilde 156'larda destek olarak çalıştığında bakın görebiliyoruz. Buradan yukarıya daha sonrasında kanal üstü onayını da aldıktan sonra yukarıya doğru %78'lik yükseliş sergilemiş Verusa Holding. Şimdi uzun zamanla inceledikten sonra gelelim bir de yakın zaman grafiğinde biz Verusa'da neler yapmış olabiliriz ya da neler yapacak olabiliriz. Şuradaki daha önceki desteklerimizi ve hedeflerimizi sildim. Şimdi Verusa Holding'e baktığımızda aslında gördüğünüz gibi bizim indikatörlerimiz ve osilatörlerimiz hafif bir sıkışma algılamakta ve osilatörümüz de güvenli bölgede diyebilirim. Bundan sonrası için Verusa Holding'de şöyle bir yükselen trend çizeceksek benim Verusa Holding trendimin dibi hiçbir şekilde riske atmayacağım yer 220 lira seviyesinin üstü. 220 lira seviyesinin üstünde taşımaya devam ederim. Biraz daha yakın zamana indiğimizde çünkü 4 saatlik grafikteki oluşuma bakın iyice bir sıkışma mevcutmuş ve yukarıya yönlü de artık osilatörümüzün yukarıya doğru da kestiğini görebiliyoruz. Yani düşeni kırmış, ufak bir onay hareketi mevcut. Peki bundan sonrası için ne olur? Bundan sonrası için Gayet makul bir şekilde şuradaki üçgeni ilk etapta yukarıya vermek isteyebilir. Buradaki üçgeni de yukarıya verirse zaten hemen şöyle bakalım. Formasyon gereği buradan yukarıya ilk etapta hedefimiz şuradaki tepe noktası 280 lira seviyesi olur. 280 liranın üstünde ise şuradaki hedef seviyemiz 308 liralar hedef olarak karşımıza çıkar. 308 ve 280 lira seviyesi ilk etapta hedef olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki kısa da güzel bir kazanç mı? Evet, güzel kazanç elde ettirebilecek şirketlerden bir tanesi. Çünkü yukarı yönlü %30 iki hedef olarak hedefi mevcut ve kısada da %20'lik bir hedef söz konusu. Güzel bir trade imkanı verebilir. Güzel kazançlar elde ettirebilir. Çünkü sıkışma yukarı yönlü patlarsa sert bir şekilde yukarıya alırlar. Daha önce yaptıkları gibi. Dediğim gibi genel anlamda hani takas tarafı aslında bizim için olumlu ama biraz daha FK, PDD tarafından kıyaslayacak olursak pahalı bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Ama aldığı alan götürüyor bir şekilde yukarıya doğru. Çünkü biliyorsunuz borsada her ne kadar teknik temel analiz bilsek de bazen paraya söz geçmiyor. En iyi analiz çok paradır diyebilmek önemli. Yani buraya çok büyük miktar para girerse bu şirket yukarıya doğru yürür gider. Kimse bunun önüne geçemez. O yüzden sadece dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi baktığımızda Verusa Holding'in gelelim bir de KAP tarafında bir haber var mı? Hemen ona bakalım. KAP tarafında da önemli haber varsa onları konuşalım. Son 5 bildirimini bir inceleyelim. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim. Baktığımızda sorumluluk, faaliyet raporu ve finansal rapor zaten açıklanmıştı. Bunlardan bahsetmişler. Siz tabii ki yıl bazındaki 104 tane haberi incelemek için buradan dosyayı indir deyip bilgisayarınıza bir Excel ya da Word dosyası her neyse iner. Ardından tüm haberleri tekrar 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 değerlendirebilirsiniz. Tekrar tekrar takip edebilirsiniz. Güzel bir şirket. Baktığımızda çok ölçekli kuruluşu olan bir şirket. Ama dediğim gibi genel anlamda dikkat edilmesi gereken şirketlerden bir tanesi. O yüzden bence biraz daha yakından takip ederek dikkatli bir şekilde pozisyon alınması gerektiğini düşünüyorum ben. %20 ve %30'luk hedefler ilk etapta güzel cezbedebilir. Ama genel anlamda düşeni kırıp onay hareketini yaptıktan sonra içeriye girebilir. Bu onay harekette neresi olur? Eğer buradan geriye sekerse 228 seviyesi, hatta 228 ve 229 seviyesi güzel bir alım bölgesi olur. Ne zaman 220'nin altına düştü stop olursun. Buradan yukarıya sektiğinde ise ilk hedefin 278 lira çanağı tamamlayacağı için daha sonra 306 lira olarak karşına çıkar ve bu seviyelerden elindeki karı realize edebilirsin. Şimdilik VERUS Holding ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.